Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki transfer sürecindeyiz. yedi Eylül'e kadar transfer ağırlıklı videolar yapmaya devam edeceğiz. Daha sonrasında ligler başladığı andan itibaren beş Ağustos'tan itibaren analizlerle de sizlerle birlikte olacağız. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmaya devam edin. Beğenileriniz de bizim için değerli. Onları da sizlerle paylaşmak istedim. E, ve transfer gündemine geçelim. Çok fazla sizleri bekletmek istemiyorum. Hemen transfer gündemine yönelik elimizdeki bilgileri sizlerle paylaşacağım. Çünkü bazı sürprizler var, bazı gelişmeler var. E, gündeme gelen isimler olmayacak derken olacak noktaya geldi ve sürpriz bir isim iki büyük takımı karşı karşıya getirdi. İşte bunları sizlere anlatmaya gayret edeceğim. Öncelikle tabii ki hepiniz merak ediyorsunuz Weghorst ne oldu diye. Şu ana kadar onunla ilgili bir olumsuzluk yok. Onu net bir şekilde söyleyelim. Weghorst'la ilgili e, bir bize ulaşan bir olumsuzluk yok. Pazartesi gününden itibaren yani dört Temmuz, beş Temmuz civarında gelmesini bekliyoruz. beş Temmuz'da da kampa katılmasını bekliyoruz. Weghorst konusunda bir olumsuzluk yok. Ama her zaman söylüyoruz, İmza atılmadan önce herhangi bir konuda net cümleler kullanmak mümkün değil. Biz size istihbaratları ve aldığımız bilgileri paylaşmaya çalışıyoruz. Evet, sürpriz isimler demiştim. Bir sürpriz isim daha gündeme geldi. Beşiktaş'ta görüşme gerçekleşti. Görüşmenin sonrasında bir sonraki haftaya yeniden görüşelim e, düşüncesiyle vedalaşıldı. İki taraf karşılıklı olumlu geçen bir süreç oluştu diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Ee, yani size verdiğimiz bazı bilgiler vardı ki o bilgilerin gerçekleştiğiyle ilgili e, yani fikri takip dediğimiz devamını yapalım. Cenk Tosun'la ilgili Beşiktaş Cenk Tosun konusunda herhangi bir sorun yok, İmzalanacak demiştik ve o gerçekleşti. Cenk Tosun e, performansına göre uzayacak bir artı bir yıllık bir sözleşme yaptı. Zaten e, bizi takip edenler biliyor. Cenk Tosun'la da zaman zaman haberleştiğimizde Beşiktaş önceliğim, herhangi bir sorun çıkmaz, küçük detaylar kaldı demişti. Demek ki o detaylar da çözümlendi diyebiliriz. Muleka ile ilgili işte az önce söylediğim transferin bitmesi imza ile gerçekleşiyor ya da kap bildirimiyle. O olmayınca olmuyor. Muleka'nın da Burnley'e gitme durumu söz konusu oldu. Biliyorsunuz oradan Weghorst ayrılacak. E, oraya Muleka'yı yerine e, koymak istiyor Burnley takımı ama e, hayırlı olsun. Beşiktaş için çok değerli bir oyuncuydu. Keşke kaçırılmasaydı. Şu manada söylüyorum, çift forvet oynar, sol kenar oynar ama artık geriye bakmak yerine ileriye bakmak lazım.
Keza benzer bir şekilde Tayfur Bingöl konusunda e, gelişmeleri sizlerle paylaşayım. bir buçuk iki milyon bandında bir para istiyor e, Alanyaspor. Beşiktaş'ta e, işte yirmi sekiz yaşındaki oyuncuya bu parayı vermek istemiyor. E, özellikle Beşiktaş'a gelmek istemesi çok cazip Beşiktaşlılar açısından ama bu rakam çok yüksek. E, ama transfer bitti diyemeyiz. Yani transfer e, askıya alındı diyemeyiz. Belki de rakamlarda gelecek, gerçekleşecek e, küçük e, ayarlamalar, işte fiyatların düşmesi, bonservis fiyatlarının, oyuncunun belki kulübüyle pazarlığı, bütün bunlar bize şunu gösterecek. E, Tayfur Bingöl konusundaki gelişmeleri daha net bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışmış olacağız. Şimdi devam edelim. E, Larin konusunu da söyleyeyim. Larin de Nottingham Forest'e gidiyor. E, artık e, Larin konusunda çok fazla bir şey söylemeye de gerek yok. E, peki hangi konularda söyleyeceğiz? Stoper konusunda. Ee, özellikle bir sol stoper konusu çok ağırlıklı olarak Beşiktaş'ın gündeminde. Bu noktadaki isim de bir numaralı isim Emrecan Uzunhan isminden bahsedelim. yirmi bir yaşındaki oyuncu İstanbulsporlu zaten gündemdeydi. Şimdi başlangıçta üç milyon euro istedi İstanbulspor. Beşiktaş dedi ki elimizde Tyler Boyd var. Çaykur Rizespor'da bayağı da etkili oynadı. Tyler Boyd'u verelim. Üstüne işte bir buçuk civarında bir ücret verelim. Şu anda bu görüşmeler devam ediyor. Yani iki taraf masada. Yani masada olmak bir avantaj. Yani ne bitti ne bitmedi diyebileceğimiz bir süreci oluşturuyor. Dolayısıyla Emrecan Uzunhan konusunda da ciddi gelişmeler olabilir. Söylemiştik, yirmi bir maç bir gol bir asistle oynadı. Sol stoper bir oyuncu ve İstanbulspor'la da hepinizin bildiği gibi Süper Lig'e yükselen bir oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi dedik ki sürpriz bazı isimler var. Şimdi biraz daha o tarafa doğru geliyoruz. E, Valerien Ismael bir oyuncuda çok ısrar ediyor ve oyuncunun özelliği üç dört pozisyon oynaması. Yani onun için de oyuncuyu çok fazla şekilde öne çıkardı. Bunu alalım diyor. Onun üzerine de Beşiktaş fiyat arttırıyor. Ama belli bir noktaya kadar gelinmesine rağmen henüz transferin gerçekleşeceği buluşma oluşmadı. Onu söyleyelim. Christian Fassnacht'tan bahsediyoruz. Young Boys'un oyuncusu. Sağ kanat oynuyor, sol kanat oynuyor, forvet arkası oynuyor, santrofor oynuyor. Yani çok pozisyonlu bir oyuncu olması nedeniyle de Valerien Ismael bu transferin gerçekleşmesinin kendisini rahatlatacağını söylüyor. Yönetim de bu manada çalışmaya devam ediyor. Niye çalışmaya devam ediyor diyorum. dört milyon euro istediler e, bonservisi için. E, şu noktaya geldi.
Olay, onu söyleyelim. Beşiktaş önce bir nokta iki, sonra bir buçuk, şimdi iki milyon euroya çıktı. E, oyuncunun aslında bir yıllık bir sözleşmesi var. iki bin yirmi üçte sözleşmesi bitiyor. E, o manada baktığımızda yani e, aslında dört milyon euro yüksek bir bedel. Sanki bu iki milyon eurolar Valerien Ismael'in isteği de yerine gelsin diye çözümlenebilecek bir rakam gibi görünüyor benim gördüğüm. Yani fiyat arttırdı. Bundan sonra Beşiktaş fiyat arttırır mı yoksa geri mi çekilir? Onu çok net söyleyemeyeceğim ama sakatlık sonrasında oynadığı on sekiz maçta on bir gol dört asistle on beş gole tesir etmiş olması bir anlamda belki de Valerien Ismael'in oyun planları içerisinde önemli yer tutmasına neden oluyor diyebiliriz. Christian Fassnacht isminden bahsediyorum. Hemen devam edelim. Orta alanda biliyorsunuz neredeyse Beşiktaş'ın orta alan kurgusu üç aşağı beş yukarı belli. Yani orada oynayacak iki oyuncu Gedson Fernandes'le Josef de Souza. Ama oraya yerli alternatifler lazım. Evet, elde, elde Salih Uçan var ama durumu ne olacağı belli değil. Hocanın ne tür bir rapor vereceği. Necip var, her bölgeye alternatif oluyor. Emirhan var, oynama ihtimali yüksek zaten, onu söyleyebiliriz. Ama o bölge için enteresan bir gelişme oldu. Bonservisi elinde bir milli oyuncu Okay Yokuşlu ile Beşiktaş yönetimi masaya oturdu. yirmi sekiz yaşında biliyorsunuz, Celta Vigo'da bu sezonu Getafe'de geçirmişti. Ee, onunla ilgili bir ön görüşme gerçekleşti. Belli ki masadan kalkıldığına göre, hani bu masadan kalkma şöyle bir düşünün, biz de düşünelim noktasında önümüzdeki hafta tekrar bir görüşme olacak Okay Yokuşlu için. Ha, bana sorarsanız çok faydalı e, olur mu? Bir yerli seçenek olarak bir seçenektir ama hani e, özellikle Valerien Ismael hızlı geçişi tercih ettiği için Okay Yokuşlu böyle çok da Beşiktaş'ın oyun anlayışına uyacakmış gibi görünmüyor ama netice itibariyle söylediğim gibi bir milli oyuncu, yerli oyuncu ve İspanya görmüş bir oyuncu olması onun hem Celta Vigo'su hem Getafe'si bir avantaj oluşturacaktır diye düşünüyorum. Şimdi gelelim, e, önemli bir noktamız daha var. Önemli bir transfer gelişmesi daha oldu. Hani e, Okay Yokuşlu için Galatasaray'da devrede deniyor. Evet, haklılar çünkü Türk oyuncu e, meselesi önemli ama özellikle bir oyuncu daha var ki bir anda Portekiz basınının gündemine geldi. Ben zaten hani bu oyuncunun böyle bir oyuncunun gündeme gelmemiş olmasına da şaşırmıştım açıkçası. Şimdi şöyle bir gelişme oldu. Alex Teixeira ile sözleşme feshi için üç aşağı beş yukarı Beşiktaş anlaştı diyebiliriz, yani anlaşıyor diyelim. Hadi anlaştı demeyelim de çok netleşmesin, anlaşıyor.
Çünkü Alex Teixeira iki nokta altı milyon euro artı işte o üç yıllık sözleşmesi içinde yıllık üç yüz bin euroya belki de daha fazlaya gelen bir imza parası alıyor. Yani üç milyon euro diyelim kabataslak, üç milyon euro kazanıyor Alex Teixeira. İşte o üç milyon euroluk yükü ortadan kaldırmak için Beşiktaş ne tür ödünler verecek bilmiyoruz ama Teixeira'dan verim alamadığı gerçeğini biliyoruz. Yani sol kenarda da alamadı, forvet arkasında da alamadı. Şimdi bu şartlar altında hem bir kenar oyuncusu, işte Fassnacht gibi bir kenar oyuncusu alırken o merkez orta sahada oynuyor, dediğim gibi çok pozisyonlu, ama bir on numara Emirhan'la birlikte rekabete girecek ya da işte Emirhan'ı da oynatabileceğiniz, belki de zaman zaman kullanabileceğiniz bir on numara arayışı çok çok uzaklara gitmesine e, sebep vermedi. Yani Beşiktaş uzaklarda aramadı. Diyeceksiniz ki yerli mi oyuncu? Hayır, oyuncu yerli değil. Ama oyuncu Süper Lig'i bilen bir oyuncu. Hemen söyleyeyim, Giresunspor'da devre arasında e, alınan, Benfica'dan alınan on numara Chiquinho e, Beşiktaş'ın gündemine girdi. İşin ilginç tarafı Portekiz basınına göre, ki haber küpürleri de yayınlandı belli yerlerde, ki ben de çok beğendim oyuncuyu. Özellikle Giresunspor performansı çok iyiydi. Ee, bu oyuncu için Galatasaray'ın da devreye girdiği haberleri Portekiz basınında var. Alex Teixeira gidiyor. O zaman onun yerine gerçekten de iyi bir on numara, yirmi altı yaşında, yani e, genç bir oyuncu diyebiliriz. Yani futbol için genç bir oyuncu. Bu sezon Giresunspor'da on iki maçta oynadı. dört gol iki asistle altı gole doğrudan tesir etti ki hani Giresunspor sonuçta ligin küme düşme hattındaki takımlardan biri. Beşiktaş şampiyonluğa oynayacak. Buradaki katkısını daha büyük değerlendirebiliriz. Öyle olabilir. Piyasa değeri tabii ki oyuncunun yüksek. dört buçuk milyon euro. Ama oyuncu Giresunspor'a e, ki yani lige yeni çıkan takıma da geldiğine göre çok daha fazla fedakarlıkla Benfica'da bırakırsa e, Beşiktaş'a gelebilecektir. Bu arada o küçük notu da ekliyorum. E, Galatasaray'ın da oyuncuya talip olduğunu ya İspa, e, Po, İspanyol değil Portekiz basını yazdı. Onu da özellikle vurgulayayım. E, Cabral konusunu e, tekrar tekrar e, anlatmak istemiyorum. Orada da e, bir ücret açısından sıkıntının olduğunu da Sporting Lisbon'la gerçekleşen görüşmelerde e, sizler zaten biliyorsunuz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.